Selamünaleyküm. Bugün Eourupean War'a devam ediyoruz. En son İtalya seferini yapmak için çıktığım yolda herhalde büyük bir savaşa uğradık. Şu Sassari ve Palermo adasındaki hükümümüzü devam ettirmek için ağır bir savaşa girdik. İnşallah bu savaştan da mağlup çıkmayız diyeceğim. Buradan İngiltere'ye saldırmayı düşünüyorum. İngilizlerden nefret ettiğimi biliyorsunuz. Fransa daha dimdik hayatını devam ettiriyor ama Fransa'yı da bitirmek zorunda kalacağız bir gün. Arkadaşlar neredeyse bir hafta oynamıyorum ben Eourupean var ya. Yani aynı şirketin yapmış olduğu bir oyun vardı. Neydi oyun adı? World Conquest mi ne öyle bir şeydi. Allah'ım varsa bir türlü alamıyoruz ya. Danzig'e saldıracağız. Danzig mi? Danzig mi? Bismillah. Prusya devletine saldırılarımız devam edecek yani. Bunu asla unutmayın. Prusya bizim en büyük düşmanlarımızdan biridir. Neden olduğunu sormayın. Açıklarım. Leipzig, Prusya, Leipzig'i almak zorundayız artık. Başka çaremiz kalmadı. Herhalde Leipzig'i artık alacağız. Evet, Leipzig'i terk ettiler. Güzel. Video dışı fazla oynasaydım yani Paris'e kadar ulaşmıştık. Ama işte video dışı fazla oynamadığım için Paris'e kadar uğraşamayacağız. Ama artık deneyeceğim. Denemekten umut kesilmez. Bismillah ateş.
Zürih'teki askerlerimizi ne burası Finlandiya mı ne? Onun kuvvetleri işte Avrupa'nın ortasında. Onlara saldırtacağım. Başka çaresi yok çünkü. Buradan Milan'dan aşağı doğru İtalya'ya giriş yapacağız. Biz deniz savaşı olarak kazanamıyoruz bir türlü. Uçtan girip Bari'yi almamız lazım yani. Bari'den hareket düzenleyip İtalya'yı temizleyebiliriz. Böyle yapabiliriz yani. Şimdi şu gemileri ilerletelim. Bayağı gemimiz var. Bir 20-25 tane gemimiz var. Hemen askerlerimiz burada ilerliyor. Ve evet. Tamam. Evet, hemen gidiş saatimizi hemen düzeltelim. Düzgün bir ilerleyişle gideceğiz tabii ki de. Bozuk bir ilerleyiş olursa tabii ki de yeniliriz. En son Rabat almıştık. Düşman bayağı güçlü ya. İtalyanlar değil gerçi bunlar. İtalya'yı sömüren Avrupa ülkeleri diyelim. Öyle desek daha makbule geçer. Siz şöyle gelin. Allah bir daha yapamazsınız böyle diyeceğim. Rabat'ı ele geçirdik en sonunda. Buraya saldırdık. Düşmanımızı burada yenmemiz lazım olduğunu size söylemiştim herhalde. Buradaki birlikleri, Afrika'daki hain birlikleri de temizleyip hainlere büyük bir ders vereceğiz.
Rabat'tan çıktı bu birlik. O zaman biz Rabat'a yeni birlik göndererek. Bunların fırsatçı çünkü biraz. Askerlerimiz ilerlemesini sürdürsün de. Koskoca Osmanlı Devleti'ne savaş açmış. Lan nereye gittin? Arkadaşlar az önce bir küçük bir aksilik oldu. O yüzden özür dileriz sizden. Kusura bakmayın. Diyeceğim. Nerede kaldık? Oo, düşman bayağı kuşatma altında. Düşman bizi kafes altına almak istiyor yani. Biz Berlin sularına kadar dayandık da onlar savunma peşinde de. Frankfurt'ta saldıracağız. Frankfurt'a. Frankfurt'a saldıracağız. Milan'dan aşağı inecek olan birliklerimiz. Buradan da Floransa'ya inecek. Ondan da Roma'ya. Roma'dan Naples'a, Naples'tan Bari'ye. Onların hepsini burada temizleyeceğiz. Hemen şurayı alamıyoruz mu? Oraya alsak elimize bir fırsat geçerdi ama neyse. Evet, burada maalesef yenildik. Bu yenilgi de çok ağır oldu. Evet, şimdi asker ordumuz git bakalım. Orandan Milan'a asker saldıracağız. Şurayı temizlemek istiyorum. O burayı, bu gemileri, bu adamların gemilerine bak Allah rızası için ya. Britanya'ya büyük bir savaşa gireceğiz. Fazla uzun sürdürmek istemiyorum videoyu. Görüşürüz.